Ha. Alo.
Kevser Aytiş.
Evet.
İyi akşamlar, ben Biga Askerlik Şubesi'nden arıyorum. Siz misiniz?
Evet. Evet.
Siz bayansınız kardeşim.
Kevser Aytiş'im ben.
Kevser Bey olması lazım ya.
Kevser Hanım olur. Kevser bayan ismi.
Şimdi bir o zaman hata var ya. Şimdi Kevser Bey.
Hanım.
Şimdi bizi işletmiyorsunuz değil mi? Yani orada saklamıyorsunuz Kevser Bey'i.
Hayır.
Şimdi o zaman bu Ünal Bey sizi Ünal Aytiş neyiniz oluyor?
Ünal Aytiş benim kardeşim oluyor.
O burada bir form doldurduğunda sizin erkek olduğunuzu beyan etmiş. Siz 77'ye 3 askere gidiyorsunuz.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Hadi ya. <laughs> Giderim. Sorun değil. <laughs>
Kevser Hanım, komik mi bu?
Evet.
Şimdi hanımefendi ben size prosedürü söyleyeyim.
Hı.
Yapılması gereken bazı şeyler var.
<laughs> Yalnız ben bayanım, tamam mı? Yanlış bildirilmiş bu.
Şimdi bunu tabii kanıtlamanız gerekiyor.
<laughs>
Hayır hanımefendi, şimdi gülmeyin lütfen.
Aa, pardon ya, çok komik.
Ne kadar ayıp.
Özür dilerim yani.
Karşınızda bir devlet memuru var.
Ya tamam olabilirsiniz ama gerçekten Kevser bir bayan ismidir.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Burada erkek olarak gözüküyorsunuz.
<laughs> Evet, dinliyorum sizi.
Şimdi hanımefendi ben sizi Biga Askerlik Şubesi'nden arıyorum. Siz hangi şeye bağlısınız? Muhtarlığa bağlısınız.
Hamdi Bey muhtarlığına bağlıyız.
Şimdi Hamdi Bey muhtarlığına gideceksiniz.
Yarın mı?
Asker olamayacağınıza dair bir kağıt alacaksınız. Bu nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Hiç aldınız mı bunu?
Hayır, <laughs> yok, ilk kez böyle bir şey başıma geliyor.
Ha şimdi hanımefendi bakın, şu anda asker kaçağı olarak gözüküyorsunuz.
<laughs> Ben mi? Ya bak şimdi, beni dinler misin?
Şimdi hanımefendi bana bak falan ne bakınız diyeyim, ben size hanımefendi diyorum.
Ya tamam.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşmayın devlet memuruyla.
Ama çok komik bir olay.
Komiği var mı bu işin?
Tamam, bakar mısınız? Beni dinler misiniz?
Evet.
Ben babamla bir konuşayım o zaman. Babam ilgilensin. Ben böyle bir şey yapamam yani.
Şimdi şeker kardeşim bakın ben size mevzuyu anlatayım.
Hı. Evet.
İlk önce bir tane kağıt alıyorsunuz. Bu bayandır asker olamaz diye.
Hı hı.
Daha sonra bu pembe şey değil mi sizinki? Pembe nüfus kağıdı.
Muhakkak yani.
Şimdi pembe nüfus kağıdınızla birlikte Ankara'ya başvuruyorsunuz.
Hı.
Şahsen başvurmanız gerekiyor.
Şahsen.
Evet.
Hı.
Bunu yalnız yarın öbür gün yapmanız lazım. Jandarma gelecek sizin eve. Ben bu akşam sizin eve jandarma falan bile gelmiştir dedim.
Ya
Ben bugün sevkiyatınızı yaptım kardeşim ya.
ben kiminle görüşüyorum? İsminizi alayım.
Hidayet.
Hidayet Bey. Peki tamam ya.
Yani ben böyle bir şey hiç kağıt falan da gelmedi bizim eve.
Şimdi bakın bakın şeker. Şimdi nasıl kağıt gelmedi ya? Burada benim önümde size yollanan kağıt.
Ya kağıt falan yok yani, gelin buyurun evime de gelin, jandarma götürsün beni kardeşim yani.
Şimdi Kadıköy kardeşimle falan konuşmayın hanımefendi.
Ya konuşuyorum ya, ne saçma bir olay ya.
Düzgün konuşun hanımefendi. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı. Ya bak beni annem, beni askerlik şubesinden asker kaçağı olarak aranıyormuşum ben. Askere gitmem gerekiyormuş benim.
Şimdi Kevser Bey, Kevser Hanım, Kevser Hanım.
Kevser Hanım. Hı. Hı.
Şimdi şeker kardeşim sizin bu muhtarlıktan kağıdı alacaksınız. 4 resim, bir ikametgah, bir nüfus suretiyle birlikte Ankara'ya Asal'a başvuracaksınız.
Hı. Tamam.
Diyeceksiniz ki ben bayanım, asker olamam. Dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Oradan bir kağıt verecekler size.
Evet.
Asker olamayacağınıza dair. Buraya geleceksiniz.
Tamam.
Biga'ya, Biga Askerlik Şubesi'ne.
Tamam.
Dinliyor musunuz?
Dinliyorum tabii.
Şimdi bu Biga Askerlik Şubesi'nde bu işlemlerinizi yapacağız biz.
Hı.
Ondan sonra dağıtımınızın yapılacağı yere, yani Merzifon'a gideceksiniz.
Hı. Hı.
Merzifon'a size vereceğimiz kağıtla gideceksiniz. Dinliyor musunuz?
Dinliyorum. Tamam, tamam. Ben babamla görüşüyorum. Yarın da aynı dediklerinizi yapıyorum.
Alo. Alo hanımefendi bir dakika ya.
Ha.
Şimdi hanımefendi Merzifon'a gideceksiniz. Kağıtlarınızı vereceksiniz. Orada bakacaklar siz siz misiniz?
Ya herkes burada çok şaşırdı, tamam mı?
Hanımefendi şaşırılacak bir şey yok. Sizin kardeşinizin hatasıymış o zaman.
Kardeşimin hatasızdır. Tamam o zaman ya.
Yani Ünal Bey resmen sizi o zaman ihbar etti.
Öyle mi? Tamam. Tamam ya, ben ilgilenirim bunlarla. Oldu, iyi akşamlar.
Kevser Bey, bir de bir şey daha var.
Ha. Evet.
Radyo dinler misiniz?
Dinliyorum.
İşletildirim.